Polis Memuru Alperen Çelik. Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Başkanım, değerli protokol. Vefat eden arkadaşlarımızın değerli aileleri ve kıymetli hazırun. Bugün burada Çankırı Şehit Seyit Saraç Özel Harekat Polis Eğitim Merkezi'nde 66. dönem Özel Harekat Kursu kursiyerleri polis memuru Aybars Musa Ergin ve polis memuru İsmail Safa Gülel'in cenaze töreni için toplanmış bulunuyoruz. Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu, özgeçmişlerin okunması, dua edilmesi, uğurlama. Şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve merhum Aybars Musa Ergin ve İsmail Safa Gülel'in anısına saygı duruşuna davet ediyorum.
Selam veri. Rahat. Hazır ol. Selam. Dur. Dikkat. İleri. Bak.
Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Başkanım, değerli protokol. Vefat eden arkadaşlarımızın değerli aileleri ve kıymetli hazırun. Aybars Musa Ergin. Polis memuru Aybars Musa Ergin 3 Mart 2003 tarihinde Konya ili Meram ilçesinde dünyaya gelmiştir. 16 Temmuz tarihinde mesleğe katılan arkadaşımız bekar olup Ankara Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde görevliyken 66. dönem Temel Özel Harekat kursu seçmelerini kazanmış, 24 Şubat 2025 tarihinden itibaren Çankırı Şehit Seyit Saraç Özel Harekat Polis Eğitim Merkezi'nde başarı ile kursuna devam etmekteyken 28 Haziran 2025 günü elim bir trafik kazası sonucu Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. İsmail Safa Gülel. Polis memuru İsmail Safa Gülel 16 Ekim 1998 tarihinde Sakarya ilinde dünyaya gelmiştir. 9 Eylül 2024 tarihinde mesleğe katılan arkadaşımız bekar olup İstanbul Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde görevliyken 66. dönem Temel Özel Harekat Kursu seçmelerini kazanmış, 24 Şubat 2025 tarihinden itibaren Çankırı Şehit Seyit Saraç Özel Harekat Polis Eğitim Merkezi'nde başarı ile kursuna devam etmekteyken 28 Haziran 2025 günü elim bir trafik kazası sonucu Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Mekanları cennet, ruhları şad olsun. Şimdi dua okumak üzere din görevlisini davet ediyorum.